O zaman şak şak şak. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Dat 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 dat.
Bir elin nesi var? E nesi var nesi var? Nesi var nesi var? Tek başına biri ne yapabilir ki? Ama birlik olunca çözer problemleri. Bir elin nesi var? İki elin sesi var. Bir el tek başınayken çıkaramaz hiçbir ses. Ama iki olunca şak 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 başlar alkışlamaca. Bir elin nesi var? İki elin sesi var. Bir elin nesi var? İki elin sesi var.
Oh, oh. Hadi Şebnem, sıra sende.
Gerçekten kolay geliyor ufaklık. Tam senlik bir atasözü.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. <laughs> İşte bu, işte bu. Hadi yiyelim, hadi yiyelim.
Aa, ufaklık, ufaklık. Beni dinler misin? Başka bir atasözü soruyorum ben.
Aa, şey, tamam. Tam senlik deyince benim aklım buna gitti. <laughs>
Söyle bakalım ufaklık. Lafla peynir.
Aa, peynir de olur. Getir yeriz. Erzincan tulum peyniri var mı?
Yusuf! Yeter artık, şu soruya cevap verir misin?
Ha, tamam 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 biliyorum. Lafla peynir gemisi yürümez.
<laughs> Ay Yusuf! <laughs> Ay gemi niye yürüsün ki zaten?
Arif haklı. Niye yürüyor ki gemi? Geminin ayağı mı olur?
Ha doğru doğru. <laughs> Hiç böyle düşünmemiştim. Hep peynire odaklandım ben. Niye yürüyor gemi?
Hı?
Ay Yusuf, olay geminin yürümesi değil dostum.
Ama atasözü öyle diyor. Peynir yiyen yürür diyor.
Ufaklık karıştırdın her şeyi.
Arkadaşlar öyle değil. Lafla peynir gemisi yürümez demek.
E ben söyleyeceğim, ben, söyleyeceğim.
Hayır, ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim.
Hayır, ben söyleyeceğim.
Susar mısın Şebnem?
Of, yine başladık. Sakine abla, en iyisi sen söyle.
Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.
Oo, geçtik onu Sakine abla, geçtik.
Aa, ay nereye geçtik? Birinin evini mi geçtik?
Eyvah! Her şey çok karıştı. Yardım edin arkadaşlar. Dırı dı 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 dı.
Daldı kaptan düşlere, hayal kurdu üç gece ama çaba yok ise ise. Gemi yol almaz böyle lafla peynir gemisi geçemez ki denizi. Sadece konuşmakla bitmez kimsenin işi. Gemilere binelim, kürekleri çekelim. Konuşmak yetmiyorsa hep çaba gösterelim.
Bence hem Zekai hem de Şebnem atasözleri konusunda çok iyiler.
<laughs> Evet evet, keşkül gibiler.
Hı hı.
Ama!
Ama?
Ama en önemli atasözünü söylemediniz.
Neymiş?
Patlayacak lastik tekerde durmaz.
He? Öyle bir atasözü yok ki Hüsnü amca.
Var. Ben buldum.
<laughs> Hüsnü amca atasözü öyle bulunabilecek bir şey değil ki.
Ne demek ki bu?
Çok derin bir anlamı var. <laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor?
Şey, kemerler.
Neler oluyor?
Benim atasözü gerçek oldu işte. Lastik patladı.
Ha, e, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.
Ben kapuska yiyorum Sakine Hanım.
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda.
Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.